Evet, merhaba arkadaşlar. İkinci dersimize başlayalım. Bir nöro sekansları üzerinden temel MR sekanslarından şimdi bahsedeceğiz. Artefaktlarda üçüncü dersimizde. Yine standart olarak bir hastayla başlayalım istiyorsanız. Bu hastada hayati tehlike oluşturan durum nedir dersek, sınavınızda olduğu gibi, bazı arkadaşların yaptığı gibi hani bu alanı değil. Burada nöroda inceleme yapmak oldukça kolaydır arkadaşlar. Hastayı ortadan ikiye bölürseniz nöro zaten simetriktir. Burada simetriyi bozan şey hangisi? Bu tarafta normal beyni görüyorum. Şurada hilal şeklinde bir koleksiyon görüyorum. Hatta iki ventrikülün ortasında olması gereken hatta bu tarafa doğru kaymış. Ne var? Yani burada bir kanama var. Bu kanama dokusu da beyin dokusunu diğer tarafa doğru itmiş. Bu hasta ameliyat olması gerekiyor. Oldukça hayati tehlike oluşturan bir şey. Size böyle bir insan bir çekiminizde mesela yürüyerek gelebilir. Yaşlı bir amca, yürümesi zordur, yavaş yürür. Alzheimer'dır dersiniz. Çekimini yaparsanız, o çekim sırasında görüntüye bakıp da bunu görürseniz birilerini uyarabilirsiniz. Erken değerlendirilmesini sağlayabilirsiniz bu hastalıkların. Ama lezyona bakmazsanız böyle şeyleri görmeyiz. Belki hastaya müdahale etmek için de çok vaktimiz olmaz. Hasta belki bu kanama biraz daha artar ve hasta dekompanse olur. Sonuçta sağlık sektöründe çalışan insanlar olarak her zaman hani bu konularda dikkatli olmamız lazım. Bu benzer incelemenin BT görüntüsü. Bunu sınavınıza sormuştum hatırlarsınız. Bu beyin kanaması işte. Beyin kanaması beyni böyle ittirebiliyor. Oldukça acil bir durum. Şimdi konumuza geri dönelim. Temel MR sekansları dersem ben MR sekans dediğimizde T1 ve T2 ile başlıyor her şey, biliyorsunuzdur. Sekans da peki hani farklı görüntü özelliklerinde görüntü serilerinin her biri. Sekans diyorum ben. BT'de dediğimizde zaten bir aksiyel seri var. Ben onu istiyorsam koronal olarak reformat ediyorum daha rahat görmek için. Sagital'de mesela vertebraları daha iyi görmek için omurgayı sagital istiyorum ben vesaire. Ama görüntü aslında hep aynı. Sadece açısı değişik. MR'da öyle değil. MR'da bakın bu standart bir T1 ve T2 sekansları arasında dünya kadar fark var. Biz MR alırken T2'yi almazsak bu lezyonu hani ancak görüntüsüyle görebiliriz. Ama T2'de baktığımızda lezyonun ödemini de hani oradaki su T2'de neydi? Sular daha iyi görüntülüyordu. Bir tümör dokusunda su daha fazla olduğu için, daha ödemli olduğu için o doku çok daha rahat görebiliyoruz. Şimdi eskiden MR'daki sekanslar T1, T2, şu, T2 spin echo böyle anlatılırdı. Ama hala ana isimlemelerde böyle. Ama artık bir noktadan sonra <laughs> hatta ben asistanlığa başladıktan sonra diyeyim 2010'lardan sonra T1 ve T2 karakteristiklerinden ziyade Görüntünün diğer özellikleri, işte şimdi birazdan göreceğiz, flare göreceğiz, yağ baskılama vesaire. Bunlar proton dansitesi gibi. Bunlar artık T1, T2 özelliklerinin zamanlarının üzerine geçmeye başladı. Bu T1, T2 görüntüyü ben o dot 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 dediğimiz o RF coil'lerinin farklı zamanlamalarıyla elde ediyorum. Yani aslında prensip yine prensip başta aynı. Birinde o dot dotları güzel ayarlarsam sudan daha fazla şey geliyor. Birinde dot dotları güzel ayarlarsam sudan daha az veri, yağdan daha çok veri geliyor. Böyle düşünebiliriz. Bunlar TR ve TE zamanları olarak geliyor. Bunların şöyle detayları da var. Hani bu sekansların toplanma şeyleri. Bize bunları anlatıyorlar. Ben size sınavda sormayacağım. T2 sekanslar yalnız. Bu şey tuttuğum, yani şu TR süresi dediğim, bu TR'de sekansın genel o dıt sesinin ne kadar sürdüğünü belirten şey diyebiliriz. T2 serilerin TR'si biraz uzun olduğu için o tekrarları biraz daha, atıyorum 70-80 tane tekrar tamamlaması gerekiyorsa onu tamamlaması biraz daha uzun sürüyor. O yüzden işte T2 sekanslar mesela çekerken göreceksiniz normalden daha uzun oluyorlar. Bu da şeyi gösteriyor. Yani artık T1, T2 bu kadar önemliyse geri kalan özellikler daha önemli hale geldi diyebiliriz. T1, T2 ile başladıktan sonra proton density diye bir şu T1, T2'nin tam ortasına bir şey koydular. Yani sıvılar da biraz parlıyor, yağlar da biraz parlıyor. Bu eskiden böyle MS gibi beyin lezyonlarını şöyle multiple sklerozda, yaşlanmada gördüğümüz bunları görüntülemek için elde olunan bir sekanstı. Ben asistanlığa başladığımda proton density sekansı alınırdı. Şu an nöroda bunu almayı bıraktık. Artık yeni şeyler de alınmıyor. Ama hala bazı alanlarda alınmaya devam ediyor. O da kıkırdak doku. Derste konuşmuştuk bunu. Kıkırdak doku nerede? Kıkırdak doku kas iskelette çok önemli. Yani diz, işte el bileği MR'da, dirsek MR'da, diz MR'da aldığınız kıkırdak sekansları, menisküsleri gösterdiğiniz bütün sekanslar proton dansitesi sekansları. Kontrast verdiğimiz sekansların hepsi arkadaşlar T1'de alınıyor. Çünkü o kontrast gadoliniumlu biliyorsunuz. BT'de de iyotluydu. Gadolinium verdiğimiz yani gadoliniumun T2'de herhangi bir görüntü değişikliği yaratmıyor. Gadoliniumun parlama etkisini ben T1'de görebiliyorum. Dolayısıyla aldığım bütün sekanslar T1. Ama peki sadece T1 mi? T1 ile yetiniyor muyum? Bu soruyu soralım. Hatta biraz daha soralım. <laughs> Birazdan soralım istiyorsanız. T2'de de bir dokunun T2 olduğunu nasıl anlıyorum ben? Ventrikülün içi yani veya sıvı olan işte omurilik gibi yerler parlıyorsa o bir T2 sekansıdır.
Ama T2 sekansının üstüne mesela fluid attenuated dediğimiz, FLAIR dediğimiz bir sekans oldu ve bu sekans icat olduktan sonra nöronun en önemli sekansı haline geldi. Bu şimdi normalde bir T2 bir sekans ama ventrikül parlamıyor. Niye? Çünkü sıvıyı baskılamış. Yani İngilizce'de adı üstünde zaten sıvı baskılama sekansı. FLAIR'de nöroda kullandığımız çok önemli sekanslardan bir tanesi. Şimdi konuya geri dönelim. Bunu sınavda da sorabilirim. Hani FLAIR'ı o kadar sormam size ama. Şimdi ben bir T1 sekans aldım. Bu T1 sekansta bir tane hayvan gibi parlayan bir şey var, değil mi? Burada anormal şeyi kolay görebiliyoruz. Ondan sonra kontrast verdim. Bunu aldım. Şimdi bu doku T1 kontrastlı seridir. Bu doku kontrast tuttu mu tutmadı mı mesela? Ben bunu bu kadar parlayan bir lezyonun içerisinde görebilir miyim? Göremem. Ama T1 kontrast aldık. T1 kontrast almak yerine yağ baskılama yapsaydım bu lezyonun yağ baskılama yaptıktan sonra bu lezyon yağ içerikli olduğu için, her lezyon böyle değildir ama mesela yağ içerikli lezyonda bunu baskıladığınız zaman yağ baskılamayla bunun kontrastlanıp kontrastlanmadığını mantıken hani daha rahat anlayabiliyoruz. Beyin görüntülemede kontrastlar, post kontrast genelde yağ baskılı olmuyor ama mesela abdomende genellikle yağ baskılı alınıyor. Yağ baskılama dediğimiz özellik T1'de veya T2'de ayrı ayrı yapılabiliyor. Bu T1, T2'nin ikisine de uygulayabiliyorsunuz. Şimdi ben mesela bir tane alan görüntülemişim. Bu ne? Orbita MR'da falan çok kullanılıyor bu. Gözün çevresindeki dokuları görüntülemek istiyorum ama burada ödem var mı yok mu diyorum. Ama ödeme bakacağım. Şimdi dokunun çevresindeki yağ kastan daha fazla parlıyor. Ne yaptım? Yağ baskılama yaptım. Beynin içi yine aynı şekilde parlıyor. Bu şeyin gözün arkasındaki yağ doku baskılandı. Böylece ben kaslarda ödem var mı, kas şişmiş mi vesaire çok daha rahat görüntüleyebiliyorum. Bunun dışında nöroda çok önemli kullandığımız gradient echo. Aslında abdomende her yerde de kullanıyoruz gradient echo ve spin echo'lar. Özellikle metalik içeriği olan şeylerde çok fazla artifaktlanma yaratıyor. Fazla artifaktlanma yaratması ben beyindeki kanamayı görüntülemek istiyorsam benim işime yarıyor. Biz bundan bir sonra yapacağımız MR artifaktları dersinde göreceksiniz. Metalik artefaktı azaltmak için ne yaparım sorusunun cevabı mesela gradient echo'dan spin echo, gradient echo yerine spin echo alırım cevaplarından bir tanesi bu. Bunu ben eğer ben kanamayı görüntülemek istiyorsam kanamanın içinde demir olduğu için hemoglobinin içinde ben bunu avantaj olarak da kullanabiliyorum.
Onun yerine bir de gradient echo'nun üzerine bir de SWI diye ayrı bir sekans çıkardılar. Artık işte dediğim gibi T1'leri, T2'leri konuşmayı bıraktık. Sekansların özelliklerini konuşuyoruz. SWI sekansı kanamayı çok çok daha iyi gösteriyor. Bunları şu an size bu şekilde anlattığımda sınavda yapmanız çok zor. Yani içinizden küçük bir kısmı MR şey yaptı. Onlarda da çok detaylı anlattıklarını zannetmiyorum. Peki ben bunu niye anlatıyorum? Yani aslında görüntüleme yaptığımız görüntüleme yaptığımız hastalığa göre oldukça değişebiliyor. Yani sizin daha iyi bir teknisyen olma, işi daha iyi kavrama aşamasında aslında zaman içerisinde öğreneceğiniz şeylerden bir tanesi de orada ihtiyaç olan sekansı doğru zamanda seçebilmek. Mesela işte kanama var mı yok mu diye birisi kanamayla ilgili konuşuyorsa, ya bir dakika hocam, ben buna bir gradient echo koyayım, gradient echo bize bunu göstersin diyebilmeniz. Aynı zamanda MR artifakt derslerinden de bir tane soru söylemiş oldum. MR artifaktını, metalik artifaktı azaltmak için gradient echo'yu spin echo ile değiştirirsem metalik artifaktı azalır. Burada kanaması olan bir hastada gradient almışlar. Şurada gözüküyor bir tane kanama. Ama bunu ben SWI ile değiştirdiğim zaman diğer küçük alanları da görüntüleyebiliyorum. Aynı hastada. Kanama bakacağım sekanslarda gradient echo veya SWI eklemem benim şart. Bunu mesela sınav sorusu olarak sorabiliriz. Florance'da biz bütün difüzyon MR incelemelere kanamayı ekart etmek için gradient sekansı ekliyoruz. Difüzyon görüntüleme bizim için çok önemli bir sekans. Çok önemli bir sekans çünkü neden? Bize inmede kullandığımız bir sekans. Yani felç durumuna, felç geçiren, damar tıkanıklığı geçiren insanlarda kullandığımız bir sekans. Bunu her derste söylediğime göre kesinlikle bir yerde soracağım. Difüzyonla size bir soru gelecek. Vakanız da difüzyon olarak gelebilir. Ne demişim? İnmede, yani beyin damarının tıkanmasında en hızlı pozitifleşen, ilk bulgu veren, yani görüntülemeli, yani hasta mesela kapalı geliyor, felç geçirmiş. Tamam, hasta felç geçirdi de neden felç geçirdi? Yani beyin sapı da tıkansa felç geçirir. Beynin üst tarafı da tıkansa felç geçirir. Büyük damar etkilenmiş mi, etkilenmemiş mi? Onu ben difüzyona bakarak söyleyebiliyorum. Şimdi bakalım, bu mesela çok güzel bir örnek. Aynı hastadan bahsediyorum. Aynı hastanın görüntüleri bunlar. Mesela hasta başladıktan sonra herhalde iskemik bir şey geçirmiş. Yani difüzyonu parlıyor. Damar tıkanıklığı. 6. saatte bakıyoruz. Hiçbir etkilenme yok difüzyonda. Difüzyonda bas bas parlıyor. Bunun pardon bir saniye.
Evet, affedersiniz arkadaşlar. Bu değil de şunu kullanacaktım. Şimdi farklı sekanslar var çünkü burada. Farklı sekanslarda bir inme geçiren hastanın görüntülemesine bakıyoruz. Şimdi 19. saatte bir tane görüntü almışız. Bunun bir tane şu ventrikülün parladığı sekans hangisi oluyordu? T2 oluyordu. T2'si var. T2'ye bakıyorum. Her şey simetrik, normal. FLAIR'ına bakıyorum. Bu T2'nin sıvı baskılanmış olanı. Fluid attenuated. FLAIR'e bakıyoruz. FLAIR de normal. Difüzyona bakıyorsun. Tık, difüzyonda 19. saatte çoktan pozitifleşmiş bir bulgu var. 36. saatte, yani bu bir gün daha geçiyor anca. İşte bir gün geçtikten sonra FLAIR ancak bulgu vermeye başlıyor. Difüzyon zaten parlıyor. 4. günde, yani 4 gün sonra T2 anca uyanıyor konuya. T2'de sinyal artıştı. Ben ancak 4. günde görüyorum. Yani damar tıkanıklığı diyorsam kesinlikle ve kesinlikle difüzyonda çalışmam gerekiyor. Traktografi çok ek bir sekans. Bunu çok zorlamayayım şimdi size. MR'da anjiyografi üzerinden biraz konuşalım. Çünkü anjiyografinin iki tane yöntemi var MR'da yapılan. Bir tanesi TOF, bir tanesi faz kontrast. Faz kontrastta adı üzerine kontrast veriyorsunuz. Bunu hatırlamanız kolay olur. TOF'ta da yok. Yani TOF, YOK gibi hatırlayabilirsiniz. TOF'ta kontrast yok arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi bakın, yani TOF'ta kontrast yok ama diğerinden aşağı kalmaz. MR spektroskopiden konuşmuştuk bir önceki derste. Ben bir lezyonu oraya seçiyorum, ufak bir alanı. Diyorum ki burada kolin ne kadar, noradrenalin ne kadar, kreatin ne kadar, bana bunları ölç, ver. Burada işte tümör olduğu zaman laktat dediğimiz şey yükseliyor, biri iniyor. Bu detayı bilmem ama MR spektroskopinin özellikle beyinde bu işe yaradığını bilseniz yeter. Fonksiyonel MR beynin hangi bölgesinin aktif olduğuna bakacak. Perfüzyon MR damarların değil dokuların içerisindeki kan akımını ölçecek. Bir dokudaki kan akımı ne zaman azalır? Tabii ki de damar tıkanıklığında azalır. Mesela difüzyon gibi MR perfüzyonunu kullanarak ben bir inme vakasını değerlendirebilirim. Ama MR perfüzyonu görüntüsü çok iyi olmadığı için bunları inmeyi, ufak alanları falan çok burada en ufak bir şey bile difüzyonda görüntüleyebilirsiniz. Perfüzyonda onu şu keşmekeş içerisinde algılamak oldukça zor oluyor. Bunu bir de tümörlerde biz kullanıyoruz. MR perfüzyonda kullandığımız sekanslardan bir tanesi. Şimdi bunların bir kısmından ben bahsettim size. T1'de dedim işte yağ baskılı, kontrastlı alabilirim dedim. T2 alırım dedim. FLAIR alırım dedim. Fluid attenuated. Difüzyon dedim. MR anjiyolardan bahsettim. İşte spektrodan bahsettim. FMR'dan da, MRI'dan bahsettim. Bu sekansların genel olarak olduğunu bilmemiz bizim için mezun olmadan önce önemli. Oldukça da güzel bir slayttır bunun. Kendisi İngilizcedir.
Bir sonraki dersimizden devam edelim.